Arkadaşlar bugün Survival Games oynuyoruz. 85 bin güzel bir oyun olur. Güzel bir konumuz var. Ben ortadan ortaya gideceğim. Chestler açacağım. Şöyle bir kılıç çıkar, adamları öldürürüm. Rahat bir şekilde kazanma yoluna biraz ilerliyoruz. Hadi bakalım. Abi lag'a gel. Abi çok lag oldu. Gelin. Lag'dan dolayı attık zaten. Şunu şöyle gel. Çok az can kaldı. İnşallah şu kılıç da bug'da değildir. Bug'daysa yanarız. Bu adamı targetlasam. Hadi. Adam da arkamda bana target atıyor. Ben de şu adamı aldık. Hadi seni de alak. Aldık. Süper bir şekilde aldık. Bu arada oyun daha yeni şey yaptım. Yeni bilgisayar açtım. Kötü oynarsam da özür dilerim yani. Ama çok da kötü oynayacağımı düşünmüyorum. Tamam, iki adam aldık. Bakalım oyun nasıl gidecek. Zırh, chest plate falan çok çıkarmamız lazım. Çünkü durumumuz çok kötü şu an. Hadi bakalım çıkarız diye düşünüyorum ben. Şurada şeyler oldu. Nedir onun adı? Tier 2 oluyor en üstte diye biliyorum ben. Hadi bakalım inşallah olur. <coughs> Biraz hastayım beyler. Öksürdüğümden dolayı da özür dilerim. Tamam. Güzel. Aşağı inelim şimdi. Güzel şey çıkardık sonuçta. Iron şey pantolon çıkardık. O da gerçekten kötü. Yani ne yapıyoruz ya? Arada kafam karşı böyle alıyorum. Bakalım şu chest'ten ne çıkacak. Güzel. Ben jitter yapmıyorum öyle. Zaten şu an elim ağrıyor niyeyse. Yani zaten yapmıyorum da arada yapıyorum. Zaten şu an elim ağrıdığı için hiç yapamam. Yani o yüzden de özür dilerim. Arada yapıyorum ama arada yapamayacağım artık. Çünkü tıklayınca damarım acıyor şu an. Niye böyle oldu bilmiyorum. Çok oynadığımda böyle oldu ya benim. Dün çok oynamıştım gerçekten. Bayağı çok ben jitter falan yapmıştım. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Şöyle hemen bir şunu da şöyle tam.
Şimdi konumuza da yavaştan başlayalım. Yaz tatilinde hakkında yapacaklarımdan biraz konuşacağız. Yaz tatilinde ne gibi planlarım var, onlardan biraz konuşacağız. Çünkü yaz tatili gerçekten çok yaklaştı. O yüzden konuşma gereği duydum. Yaz tatilinde artık 2 video atmaya çalışacağım her gün. Tabii işim olmazsa her gün 2 video atarım diye düşünüyorum. Yani işim olmadığı günler 2 video rahatlıkla atarım. İşim olursa yani tatile falan gidince de. 6 saat şöyle. Tamam. Şunu şöyle. Hı. Tamam. Şimdi şu tarafa gidelim. Ha işte işim olmazsa dediğim gibi. İki video atarım. Saat de yaparım. Atma saatleri yani video saatleri de yaparım. 18 civarı bir saat yaparım. 15-18. 15-18 yaparım herhalde. Ha, bilmiyorum, bakacağız. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Sonra da işte intro falan da yaptırıyorum zaten. Ne zaman olur? En geç pazartesiye dediler. Yani yapar gerçekten. Güzel gerçekten kanal. Bir dakika bir göstereyim. Geldim arkadaşlar. Artık kulaklığı şey yapıyorum. Veya sesi susturdum. Öyle öksürdüm. Rahatsız olmayın diye. Tamam. Güzel. Şunu da ye. Heh. Şunu attık da yanlışlıkla attım. Adam göremiyorsun. Kötü oldu bizim için. Çok durumumuz, aslında durumumuz pek kötü değil. Bir chest plate çıkarsak iyi oluyor. Şu anda iyi zaten. Chest plate lazım bize sadece. Sonra da her şey demir yaparım diye düşünüyorum ama pek de demir olacak gibi bir şey yok yani. Olamaz bence. Ama bakacağız, hiçbir şey belli olmaz. Gidelim şu taraftan. Adam yok abi. Buluruz elbet diyorum da. Yani göremiyorum. 1.7.10'la girdim bu arada Minecraft'ta. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Tamam.
Şunu da ye. Tamam. Bu arada gitgide aboneler de artıyor yani. Aktif kanal olmaya başladık. 120 aboneyiz şu an. Gerçekten güzel bir abone şeyi. Uğraştık yani, uğraştık. Güzel bir yerlere geldik sonuçta. 120 abone de az değil diye düşünüyorum ben tabii. Sizin düşünceniz farklı olabilir. Ama benim için gerçekten güzel bir oran. Bu arada Minecraft'ta çekiliş yapıyoruz. Ona katılmayı unutmayın. Herkes katılsın beyler lütfen. Belki de size çıkar, belli olmaz. Hiç belli olacak. Ah, hiç belli olmaz o işler. Çıkabilir yani. Abi tam açıyordum ya. Ben böyle kaybedeceğiz gibi gözüküyor ya. Ben bu videoyu atarım ama her türlü. Hadi. Team ol, team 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 team. Team team. Hadi. Git. Abi öleceğim bir kalp ya. Abi. Arkadaşlar, ben videoyu atarım. Görüşmek üzere. Bay bay.